Bu dersimizde Kayar otomatlarla ilgili örnekler yapacağız. Bir tane örnek dosya açıyorum. Kayar otomat seçtiğimiz tezgahın, kullanacağımız tezgahın özelliklerine göre parçanın duruşu, ayarlayacağımız stok ve işleme teknikleri, işleme çeşitleri, takım duruşları değişecektir. Şu anki benim yapacağım örnekte Kayar otomatın main spindle yani ana spindle'ı sağ tarafta olarak ayarlanmış durumda. Normal tornalama işleminden hiçbir farkı olmadan normal torna işlemleri ve ayrıca 2,5 eksen ya da 3 eksen komutları kullanarak işlemler yapacağız. Ve tek fark, operasyonlar sayfasına geldiğimde eğer main spindle ve sub spindle varsa iki ayrı bölme halinde takım yolları sıralanacaktır ve aralara senkronize koyabiliriz. Kayar otomatta simülasyonu biz izlerken veya tezgah çalışırken kontrol ünitesinde iki ayrı program akışı izleriz. Bu iki ayrı program akışında birincisi main spindle, ikincisi sub spindle tarafından yapılmış programlardır. Aynı tezgahta göreceğimiz koordinatlar ve postu burada birebir ayarlayacağız. Ana spindle'da yapılan programlar ve sub spindle'da yapılan programlar tezgahtaki gibi senkronizeler vererek burada ayarlayacağız. Bu parçayı işleyebilmemiz için öncelikle bizim bazı setup ayarları yapmamız gerekiyordu. Normal tornalamadan farksız olarak makine setup'ın içerisine girdiğimiz zaman oluşturduğumuz bar, maksimum çapı, toplam uzunluklar buraya girilir. Daha sonra mutlaka bir tezgah seçimi yapmak zorundayız. Herhangi bir yerde sağ tuş yapıp Open dediğimiz zaman daha önceden ayarlanmış olan tezgah çizimimizi çağırırız. Assembly kısmına tezgahın bütün eksenleri, gaybuşu, main spindle'ı, sub spindle'ı, istasyonlar hepsi tek tek gelecektir. Daha sonra yapacağım operasyonlar ise takım sıralaması ve 2,5 eksen tornalama, frezeleme veya 3 eksen frezeleme şeklinde devam edecek. Öncelikle takımımızı oluşturalım. Takım oluşturmak için dikkat etmemiz gereken noktalar şu. Standart torna ucunu seçtikten sonra holder kısmında dikkatli bir şekilde doldurdum ve general kısmında dikkat etmem gereken takımın duruş pozisyonu 4V pozisyonunda duracak. Spindle'ın ters tarafta olduğu için sıfırlamanın corner'dan mı yoksa center'dan mı olduğuna dikkat ediyorum. Ve ikincisi bu takımı bağlayacağım kısım.
Main gang'da mı olacak? Ön tarafta mı olacak? Yoksa front tarafında mı olacak? Bunları seçtikten sonra istasyon numarasını belirliyorum. Ve tamam dediğim zaman takımımı istediğim konuma bağlamış olurum. Takımın doğru konuma bağlanıp bağlanmadığını kontrol etmek için simülasyona girip play tuşuna bastığımız zaman bağlanmış olan yerini görebiliriz. Eğer durum takımın durduğu pozisyon yanlışsa veya biraz içeri sokup biraz dışarı çıkartmak istersek stop dedikten sonra takımların olduğu sekmedeki takımın üzerine sağ tuş yapıp edit dedikten sonra station yani istasyonuna git dediğim zaman makine ayarları içerisindeki bulunduğu istasyon kısmına gelecektir. Burada takıma açı verebilirim. Bulunduğu pozisyonu değiştirebilirim. Onun dışında takımın istasyon numarası değiştiğinde tam yerine oturmamışsa bu ayarlarla oynayabiliriz. Standart bir yüzey silme operasyonuyla başlayalım. Feature'larımızın içerisindeki torna profillerinden bir tane front face yani yüzey için feature oluşturdum. Bu oluşturduğum feature'ı alından işleyelim. Tornalama komutlarına geliyorum. Feature'ımı seçtikten sonra contouring komutunu aldım. Takımımı seçiyorum ve duruş pozisyonu geliyor. Hangi spindle'da çalıştığımı seçiyorum. İlerleme değerlerimi veriyorum. Tornalamayla birebir aynı bu kısımlar. Strateji kısmına geçtim. Face yani alın tornalamak istediğimi söylüyorum. Burada dış çap veya iç çapta seçeneklerimiz vardı. Başlangıç bitiş noktalarını uzatabilirim. Benim feature'ımın boyu kısa olduğu için yukarıdan başlatmam gerekiyor. Dolayısıyla start yani başlangıç kısmını uzatmalıyım. 5 mm uzatmak istediğimi söylüyorum. Ve bitiş noktasında takımın ucundaki radüs kadar çıkartabilirim. 0,4 radüsünde bir insertli takım kullandık. Yani bitiş noktasını 0,4 veya 0,5 kadar uzatabiliriz. Approach hareketleri yani giriş ve çıkışlar. İstediğimiz bir seçenek varsa bunu seçebiliriz. Aynı şekilde çıkışı belirleyebilirim. Parça üzerinde eğer undercut yani ters açılar varsa bu tür yerleri işlesin mi? Sadece alındakileri mi işlesin? Yoksa zemindekileri mi işlesin? Veya hiçbirini işlemesin mi gibi seçeneklerim var. Hepsini işlemesine izin verdiğimi söyledim. Collision Detection yani çarpma kontrolü açık durumda. Çarpma kontrolü için açılar verebilirim. Takım dönüşleriyle ilgili radüslü veya radüsüz dönsün diyebilirim.
Tezgah kompansasyonu yani G41, G42 kullanacaksam bunu açabilirim. Kontür kısmında finish'e pay bırakacaksam bu miktarları yazabilirim. Gidiş yönünü terse çevirebilirim. İşleme esnasında kademeli olan kısımları yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı şeklinde değiştirebilirim. Parçaya giriş ve çıkışları tanjant veya şuradaki seçeneklerden biriyle değiştirebilirim. OK dediğim anda takım yolum oluşmuş oldu. Bakın. Simülasyonu seyredecek olursak simülasyon kısmına geçtim. Yavaşlatalım. Bir kere play tuşuna bastım. Tezgahımız bu. Komplesini çizmemize gerek yok. Play diyorum. Takım geldi. Alnı frezeledi ve işini bitirdi. Stop diyerek komuttan çıkabilirim. Bu ilk operasyonumuzdu. Sadece alın frezeleme yaptık ve bu işlemi sonlandırdık. Daha sonra ikinci tornalamamız için çapı oluşturabiliriz. Feature'larımın içerisinde Turning Profile'e geldim. Dış çap oluşturmak istediğimi söylüyorum. Katı modelimi seçtim. Feature olarak mı oluşturayım diyor bana. Geometri olarak elde etmek istediğimi söyledim. OK diyorum. Geometri olarak istediğim torna hattı çıktı. Tornalamayı nereye kadar yapacaksam bunu kendim belirleyebilirim de. Alın frezelemenin ardından torna hattımın kabasını atacağım. Bunun için oluşturmuş olduğum geometri üzerinden feature çıkartacağım. Geometrinin içerisindeki otomatik chain yani otomatik yapı komutunu aldım. Başlangıç noktası, takip edeceğim çizgi ve bitiş noktası. Şu tepeye kadar tornalamak istiyorum dedim. Ve bir tane daha chain oluşturmuş oldum. Bu oluşturduğum chain'i takip ederek parçanın kabasını işleyeceğim. Bu işlemi yaparken az önceki takımı kullanabilirim veya yeni bir takım oluşturabiliriz. Chain'imi seçtikten sonra tornalama komutları içerisindeki roughing yani kaba tornalama komutunun içerisine giriyorum. Takımım aynı. İlerlemeleri, devirleri seçtikten sonra strateji kısmında iç çap, dış çap tornalama seçeneğimi seçtim. Finish yapmak isteyip istemediğimi soruyor bana. Giriş ve çıkışları uzatabilirim. Parçaya giriş ve çıkışları müdahale edebilirim. Collision Detection'lar açık, yani çarpma kontrolleri. Roughing yani kaba kısımda da tornalamamı belirleyeceğim. Tornalamayı 4 değişik şekilde yapabiliriz kaba tornalamayı. Birincisi diameter seçeneğiyle benim en üstteki stok çapım şu deyip bir tane çap girerek kaba tornalamanın başlangıç noktasını belirleyebiliriz. İkincisi offset. Dökümden gelen parçalar için daha çok kullanılır. X'te ve Z'te parça üzerindeki yaklaşık paso miktarlarını yazdığım zaman parça üzerinde bu kadar paso olduğunu görüp boşta gezmeden tornalama yapar. Diğer seçeneğimiz casting. Casting'de de kendimiz daha önceden eğer kabasını atmışsak veya şekili formlu bir parça bağlamışsak tornaya, feature olarak bu formu seçtiğimizde kabayı bu formdan görerek boşaltacaktır. Otomatik dediğimiz zaman ise bizim en baştaki Machine Setup'ta ayarlamış olduğumuz bar stoğumuzdan ölçüyü alarak boşaltacaktır. Bu işlem esnasında finish'e bırakmak istediğimiz payları buraya yazıyoruz. Finishlere 10'da 2'şer milimetre pay bıraktım. Tornalamanın eksenel mi, offsetleyerek mi yoksa belli bir açıyla mı olacağını belirliyorum. Daha sonra tornalama için vereceğimiz paso miktarını her adımda farklı farklı algılasın yoksa son adımda verdiğimiz ölçüyü mü tamamlasın. Konstantı seçecek olursak da verdiğimiz Z'deki kesme değeri otomatik olarak parçanın tam çapına uygun olacak şekilde böler. Maximum depth of cut dedi paso miktarımız. 1-1 paso kaldırmasını söyledim. 2 metre güvenlik yüksekliği ve 2 metrede çıkış güvenliği. Boştaki hareketleri %100 ile yapacak. İşlem esnasında bizim oluşturduğumuz feature'ı takip ederek işletme yapabilirim. Onun haricinde eğer istersek geri çekilmelerde belli bir açı veya bu açıyı rapidle yap veya fitle yap diyebiliriz. İlk pasoya girişler ve aynı zamanda çıkışlar. OK dediğim anda takım yolumuz hazır. Bir bir paso olarak takım yolumuz şu hale aldı. Adımları biraz azaltmak istersem eğer parametrelere giriyorum çift tıklayarak. 1-1 değil de 10'da 5 10'da 5 yap dedim. OK. Kabayı bu şekilde de atabilirim. Simülasyona giriyorum. Adım adım takım yolumu çalıştıracağım. Adım adım geldim. İlk adım tornalamamı yaptı. Daha sonra ikinci programa geçerek tornalamayı başlattı. Play diyorum.
Stoğu hafızaya al dedim. Stop diyorum. Böylelikle tornalamamız tamamlanmış oldu. Geriye kalan yerleri işlemek için yeni bir tane insert takım oluşturalım ve finish'ini atalım. Finish'ini attıktan sonra da kanalımızı işleyebiliriz. Ardından da frezelemelere geçeriz. Takımların olduğu kısımdan yeni bir takım oluşturuyorum. Turning tool dedim. Yeni bir insert tanıtacağım. Takımın ucundaki radius'u yazdım. Takım tipimi seçtim. Holder kısmından holder'ımın türünü belirledim. General'dan takımın bağlama türü, hangi gangda bağlı olacağı ve istasyon numarasını belirliyorum. OK dediğim zaman ikinci takımımı da gereken yere bağlamış oldum. Simülasyona girerek takımın doğru yerde bağlı olup olmadığını kontrol ediyorum. Oluşturduğumuz takımın doğru pozisyonda olup olmadığını kontrol etmek için simülasyona girdiğim zaman takımın bulunduğu yeri ve konumunu kontrol edebilirim. Takımı biraz daha aşağı veya yukarı yapmak bizim elimizde. Bunun ayarını şuradan yapıyoruz. Stop dedikten sonra takımın üzerine sağ tuş yapıp Edit ve Station dediğim zaman takımın bulunduğu koordinatı, konumu buradan müdahale ederek değiştirebilirim. Buradaki X koordinatıyla oynayarak takım boyunu yukarı aşağı indirip kaldırabiliriz. Aşağı doğru indireceğimiz için buradaki rakamın azalması gerekir. 10 mm indireceksem eğer 85 yaptığım zaman takımı 10 mm daha aşağıya doğru uzatmış oldum. Tamam diyorum. Play tuşuna bastığım zaman tekrar takımın boyunun uzadığını buradan görebilirim. Buradaki takımın pozisyonunun posta direkt bir etkisi yoktur. Sadece simülasyon esnasındaki kontrolü yapmam açısından önemli. Stop diyorum. Feature'ların olduğu kısma geri döndüm. Daha önceki feature'ımın üzerine tekrar tıklıyorum. Tornalama komutlarına geldim. Ve contouring yani finish işlemimi contouring, kontur işlemi komutuyla tamamlayacağım. Takımımı seçiyorum. Stratejimi belirledim. Dış çap işleyeceğim. Başlangıç noktasını bitiş noktasını uzatmak istemiyorum. O yüzden 0 yaptım. Giriş ve çıkış verebiliriz. Onun dışında kontür kısmına geldim. Herhangi bir stok finish'e pay bırakmayacağız. OK dediğim zaman takım yolumuz oluşmuş oldu. Sadece bu operasyonu tıklayıp play tuşuna bastığım zaman Sadece bu operasyonum çalıştı. Ve parçanın finishini atmış olduk. Bu operasyonda hafızanın almasını söyledim. Stop diyorum. Tornalama operasyonu olarak sadece şuradaki kanal kaldı. Buraya da bir grooving takımıyla, kanal takımıyla girebiliriz. Takım yollarımı gizliyorum ekranda kalabalık yaratmamaları için. Shift tuşuna en üstten en alta kadar bastığım zaman hepsini seçerim. Hide diyerek takım yollarımı gizledim.